Geldin kızım.
Hoş bulduk anne.
E, e, dur kızım, eve girmeden sana zahmet. Şeker bitmişti. Fikriye teyzenlere gidip ister misin diyecektim.
Olur tabii ki anneciğim. Canım sıkılıyordu benim de, değişiklik olur. Fikriye teyze nasılsın?
Macide hoş geldin. Buyur gel.
Yok ben girmeyeyim. Annem şeker istedi de varsa bir kase şeker alacaktım. Evde bitmişti.
Ah dur getireyim.
Teşekkür ederim. Şey, benim de bugün doğum günüm. Belki annem demiştir.
Doğum günün mü? Nasıl yani?
Tamam tamam, haklısın. Henüz yıl bulunmadı. Doğum günü ne demek filan. Vazgeçtim Fikriye teyze. Görüşürüz.
Ne dedim ki ben şimdi?